Karadeniz sofrası sağlıklı.
Çok güzel. Uydu uydu.
Karadeniz kadını hiçbir zaman sağlıksız bir şey yapmaz.
E ama hocam bu şeye girdik biliyorsunuz, Karalahana girdi ilk yediye. O zaman çok sorun oldu.
Evet, şimdi onu soracağım.
Onu konuşuruz.
Bu kara lahananın faydası ne?
Onu bir, onu bir konuşsak.
Bir de e, bir taraftan mesela benim bildiğim iki tane bilgi var. İkisi de birbirine tezat.
Peki.
İşte biri diyor ki e, antioksidan özelliği var. Biri de diyor ki tiroidde e, zararı var.
Tamam. Ben de notlarımı aldım. Önüme de koydum. Tiroide ne zaman zararı var? Niye var? Onu çok iyi bilmek lazım. Bir, aşırı tüketmek. Yani sabah akşam sen karalahana yiyorsan. Her şeyin aşırısı, ifradı zarar.
Zarar. Ha.
Bir, iki, iki, lütfen Hatice'yi takip edin. O yemek yapma stili çok önemli. Pişirme tekniği diye bir tanımlama yaptı.
Evet.
Şunu dedi, şöyle yapacağım, böyle. Yani normal ölçüsünde yediğin zaman sağlıklı bir kişi isen sana asla zarar getirmez. Asla zarar getirmez. İster çorbasını yap, ister e, dolmasını yap, sarmasını yap. Neyini istiyorsan, istersen sabah kahvaltısında e, kavur, yani yumurtayla evet. Otur ye. Yani rutinine koyabilirsin. Ancak gerçek bir hastalık söz konusuysa hekimin talimatlarının dışına çıkma.
O